Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kardeşler, yaşanan bir olayı anlatmak istiyorum inşallah. Şimdi bugün İzmir'e devlet hastanesine bir bacımız sevk edildi. Kendisi Müslüman. Hülya isminde bir bacımız. Kocasının ismi Rıdvan. Kendisi enkazda. İnşallah Rabbim şehitlerden kılsın. 3 tane de çocuğunu kaybetti. Bu bacımızı ziyaret ettik. Bu bacımız bize bir şey anlattı. Ve biz de buna iman ediyoruz, inanıyoruz. Öyledir. Bazen rüya yoluyla, bazen gerçekten zahirde insanın karşılaşacağı durumlar mevcuttur. Tarihte de bu olmuştur. Kendisinin bir bacağı kopmuş vaziyette. Bacağı yok. Bize anlattığı şu, vallahi billahi diyor, ben enkaz altındayken biri beni yedirdi, içirdi. 3 çocuğumu kaybettim. Ve bana şu tarafa doğru bak dediğinde 3 tane çocuğumu kendi aralarında eğleniyor gördüm. Ve onlar bir şeyler yiyordu. Bana dedi ki sakın çocuklarınla ilgili telaşa ve endişeye girme. Onlar çok iyiler, bak işte yerlerini görüyorsun. Bunu bana söyledi diyor ve enkaz altında hem yedim hem içtim hem de çocuklarımı bu şekilde gördüm dedi. Gerçekten beni çok etkiledi. Bunu paylaşmak istedim. Müslümanların gerçekten imanını arttıracak bir durum. Yani bu mükafatı inşallah hüsnü zannımız odur ki Allah Azze ve Celle o Müslümana verecektir. Ve bunu yaşayan bütün Müslümanlar bunun mükafatını görecektir. Allahümme amin diyorum. Allah Azze ve Celle depremde yaşayan, bu sıkıntıları gören bütün Müslümlere yardımcısı olsun. Allah Azze ve Celle bu duruma düşmüş olanların da umumiyetle yine bütün sıkıntılarını gidersin diyorum. Allahümme amin.
Seni çok seviyorum kardeşim. Seni çok seviyorum kardeşim. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin, amellerimizi boşa çıkartmayın.